Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli abonelerim. Bugün çekime Taha ile beraber geldik. Bundan sonraki çekimlerde Taha olacak. Böyle güzel yerleri ben de görmek istiyorum. Uzun zamandır araziye çıkmıyorum. Gerçekten arazi e, ilkbahar gelmiş, canlanmış, doğa canlanmış, toprak canlanmış. Yağmurlardan sonra, dünkü yağan yağmurdan sonra bir koku var. Zaten Balıkesir Gönen Dumanalan köyündeyiz. Bu Dumanalan Yörükkeçidere köyü harika bir köy. Niye harika bir köy? Bu buralarda tarım arazisi az. İlaç yok. Ee, kimyasal kullanılan herhangi bir bitki yok bu bölgede. Niye? Bu bölgede çok e, araziler eğimli, ormanlık olduğu için bölgede çok tarım arazisi yok. O yüzden <clears throat> genel ağırlıklı olarak bu bölgede arıcılık yapılıyor, hayvancılık yapılıyor, keçi yapılıyor. Biz de şimdi burada köye altı yüz metre mesafede bu Şaroluk Dumanalan köyü yolu üzerinde iki bin üç yüz seksen metrekarelik bir yerin çekimine geldik. Yerimiz yoldan bir on metre yukarıda. Böyle dik bir çıkış var ama biraz daha devam ettim ileriden yan bir çıkış var. Yerimize şimdi şöyle içine doğru gidiyorum. Yukarısı çok harika yerimizin. Yerimiz asfalta cephe bir yer. Gönen'e on yedi on sekiz kilometre, köye de altı yüz metre mesafede iki bin üç yüz seksen metrekare bir yer çekimine geldik arkadaşlar. Uzun zamandır ben e, çekimlere gelmiyorum. Bundan sonra biraz katılacağım çekimlere. Çünkü doğa insana huzur veriyor.
Doğaya çıktığım zaman uyku düzenim de, de, de güzelleşiyor, değişiyor. O yüzden doğayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada ne yap ne yaparsınız? Ya buraya bir gelin çadır kurun. Buraya bir ağaçtan ev yapın, temelsiz. Şimdi ben ağaçtan ev yapın dediğim zaman elektrik, su diyeceksiniz. Bu bizim bölgede su sorunu yok. Yol boylarında gördüm. Zaten drone görüntüsünde göreceksiniz. Köyün etrafına çok güzel yol kenarlarına böyle konteyner koymuşlar. Kulübeden evler yapmışlar. İnsanlar bir şekilde doğanın güzelliklerini kullanıyorlar. Bakın yerin güzelliği burası işte. <clears throat> Rakım olarak da ben burayı size şimdi şöyle gösteriyorum. Rakım olarak arkadaşlar üç yüz seksen. Cephe olarak da tam güneye bir cephe bir yer. Bakın. Şuradan şöyle yaklaştırıyorum. Güneye cephe üç yüz seksen rakımda. Şuralar şu diken olmuş. Dikenler temizlenecek. Meşe ağaçları var. Pinar ağaçları var. Yerimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın şurada yukarıda yine bir tarla var. Taşlarla çevrilmiş. Vallahi yer çok güzel bir yer. Taha gel ayağını sür, şey yap burada. Yemyeşil yer arkadaşlar. Bakın. Buralar yerimize ait. Mesela şu dikenler falan bir temizlenecek. Şu me meşe ağaçları kalacak. Bir bakım istiyor yerimiz. Arıcılık için çok güzel bu bölge. Hayvancılık için çok güzel. Keçi için çok güzel. Fiyatı uygun arkadaşlar. Fiyatı kısa süreliğine uygun. Açıklamalar kısmında yazacağım fiyatını. Evet, buradan şimdi çekimi tamamlayalım.
Barış şöyle al. Manzarayı. Sahayla, sahayla bizi al.
Su varmış burada hatta.
Her tarafta su var Taha'cığım. Dünkü yağmurdan sonra. Evet arkadaşlar. Manzara bu. Köye altı yüz metre mesafede iki bin üç yüz seksen metrekare resmi kadastro yoluna cephe. İki köy arasındaki yol yani bu yol. Ee, yaz kış ulaşabileceğiniz bir yol. Taksiyle dahi ulaşabileceğiniz bir yol. Burada iki bin üç yüz seksen metrekare bir kısmı ormana cephe bir yer. Buralar düz. Aşağı yukarı e, bir buçuk dönümü, iki dönüme yakını dümdüz.
Evet.
üç yüz elli dört yüz metresi böyle bir meyilli bir yer. Ama manzara harika. iki bin üç yüz seksen metrekare, üç yüz seksen rakımda güneye cephe bir yer. Evet Taha'cığım söyle bakalım, sen de söyle.
Ben neyi söyleyeyim? Numaramı mı söyleyeyim?
Burayı almak isteyenler
Tabii ki de. Ee, sıfır beş kırk üç yedi yüz on bir seksen altı sıfır dört. Ben Hakan Yetkin. Benle ulaşabilirler.
senden ulaşabilirler.
Tabii ki de.
YouTube kanalına abone olmayı unutmasınlar.
Tabii ki de.
Instagram Instagram Gönen Taha Emlak'ı takip etmeyi unutmayınız.
Instagram'ımız da var tabii ki de.
Eksiklerimiz olursa bize söyleyiniz. Çekilecek yerleriniz, makul olan yerleriniz. İnsanlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Fiyatlar yükseldi diyor ama fiyatlar Türkiye'nin her tarafında yükseldi. Ee, almak isteyen, satmak isteyen yeri olur. Bize ulaşsın ama makul olsun arkadaşlar. Şimdi adam beş yüz liralık yere iki buçuk milyon istiyor. Artık rakamlar bu şeylere geldi. Alıcılar da bunu bizim yaptığımızı söylüyorlar. Biz yapmıyoruz arkadaşlar. Biz vatandaş ne isterse, yeter ki siz ciddi olun. Biz mal sahibiyle görüştürürüz, komisyonumuzu alırız. YouTube kanalından, Instagram kanalından ve sahibinden nokta com'dan bizi takip etmeyi unutmayınız. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz kırk bir.
sıfır beş kırk üç yedi yüz on bir seksen altı sıfır dört. Ben de Hakan Yetkin.
Yavaş yavaş söyle.
Yavaş söyledim ya.
Söyle bakayım şimdi yavaş yavaş.
beş yüz kırk üç yedi yüz on bir seksen altı sıfır dört. Ben Hakan Yetkin.
Buranın satışını sen gerçekleştireceksin.
Tamamdır. Ben de. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.